Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Kombinasyon konusunun üçüncü videosuna başlıyorum. N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı N'nin R'li kombinasyonudur diyeceğiz. Kümeler konusunu işlerken de benzer örnekler çözmüştük zaten ve küme konusunu işlerken de söylemiştim. E, kombinasyonda aynı örnekleri tekrar çözeceğiz ya da benzer örnekleri diye. Şimdi ilk örneğimize bakalım. A kümesi verilmiş bir, iki, üç, dört, beş. Bana üç elemanlı alt küme sayısı kaçtır diye sormuş. O halde ben A kümesinin eleman sayısına bakıyorum. beş. Yukarıdaki kuralda beş elemanlı bir kümenin üç elemanlı alt küme sayısının beşin üçlü kombinasyonu olduğunu söylemiş oluyor bana. O zaman buraya beşin üçlüsü yazıyorum. beşin üçlüsünün aynı zamanda beşin ikilisinin de olduğunu konunun ilk başında zaten söylemiştik. beşin ikilisinin de beş çarpı dört bölü iki çarpı bir anlamına geldiğini söylemiştik. Neden de? Onu tekrar edelim. beş ile beraber iki tane sayı yaz. Yani beş çarpı dört, iki olduğu için de iki çarpı bir. beş kere dört yirmi bölü iki. O zaman yirmi ikiye böldüğümüzde de on olarak bulunur diyoruz. Kısa yoldan da bunları ezberlerseniz daha iyi olur. beşin ikilisi ile beşin üçlüsü ondur. Aynı örnekte devam ediyorum. Bu sefer en az üç elemanlı alt küme sayısını sorduk. En az üç elemanlı demek. Şimdi kümenin eleman sayısının beş olduğunu yine şuraya yazalım. S A eşittir beş. beş elemanlı bir kümenin en az üç elemanlı dediğinde beşin üçlüsü, beşin dörtlüsü ve beşin beşlisi oluyor. beşin üçlüsünün beş çarpı dört bölü iki çarpı bir, beşin dörtlüsünün beş, beşin beşlisinin bir olduğunu biliyoruz. O halde beş kere dört yirmi ikiye böldüm on, artı beş artı bir de altı zaten on altı olarak bulunur diyoruz. C'ye bakıyoruz. En çok dört elemanlı alt küme sayısı. En çok dört elemanlı alt küme sayısı dediğinde biz tüm durumdan beş elemanlıyı da çıkarabiliriz. Ya da uzun uzun en çok dört elemanlı dediğinde beşin dörtlüsü, beşin üçlüsü, beşin ikilisi, beşin birlisi ve beşin sıfırlısını da bulabiliriz. Dediğimiz gibi iki şekilde çözebiliriz. Tüm durumdan beşin beşlisini çıkardığımızda en çok dört elemanlı olmuş olur. beşin dörtlüsü beş, beşin üçlüsü on, beşin ikilisi on, beşin birlisi beş, beşin sıfırlısı da birdir. Buradan da toplamayı yapalım. on, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz bir olarak bulunur diyoruz. D şıkkına bakalım. D şıkkına bakmadan önce C'yi tekrar söyleyeyim. E, tüm durum beş elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri beştir. beşin beşlisi de bir olduğu için iki üzeri beş de otuz iki. otuz ikiden de biri çıkararak otuz bir olarak da bulabilirsiniz. Yani şuraya tüm eksi beşin beşlisi dediğimizde de onu da yazabiliriz aslında. iki üzeri beş eksi birden dolayı da otuz bir bulunabilir yani. üç elemanlı alt kümelerin kaçında bir bulunur diyor. Şimdi üç elemanlı üç tane çizgimizi çizdik. Bana diyor ki bir bulunacak. bir. biri yazdım buraya. Şimdi geriye kaç tane elemanımız kaldı? biri attığımda bir, iki, üç, dört tane elemanımız kaldı gençler. Burada doldurmam gereken iki eleman var. O zaman dördün ikilisi diyorum. Bakın biri attıktan sonra dört eleman kaldı. Burada doldurmam gereken iki eleman olduğu için dördün ikilisi diyorum. dördün ikilisinin dört çarpı üç bölü iki çarpı bir olduğunu zaten biliyoruz. Çünkü dört ile beraber iki tane sayı yaz demekti. O da altı olarak bulunur diyoruz. E şıkkı ile devam edelim. üç elemanlı alt kümelerin kaçında beş bulunmaz dedi. Şimdi bir, iki, üç. üç elemanlıyı çizdim. Bakın beş bulunmaz dediği için beşi atıyorum. beşi attıktan sonra geriye dört eleman kalır. Ve doldurmam gereken üç eleman var. O zaman dördün üçlüsü diyorum. N'in n eksi birlisinin n olduğunu, yani dördün üçlüsünün de dört olduğunu biliyorum. F şıkkına bakalım. üç elemanlı alt kümelerin kaçında iki bulunur, üç bulunmaz. Şimdi yine üç taneyi çizdim. iki bulunur dediği için ikiyi yazdım. ikiyi attım yani. üç bulunmaz dediği için üçü de attım. Geriye bir, dört, beş kalır. Yani üç tane eleman kalır. Bu üç elemanı burada iki boşluk olduğu için iki boşluğa doldurmam gerekiyor. Yani üçün ikilisi. Yukarıdaki gibi n'in n eksi birlisinin cevabının n olduğunu, yani üçün ikilisinin de üç olduğunu direkt söyleyebiliriz. G şıkkına baktım. üç elemanlı alt kümelerin kaçında üç veya dört bulunur? Bakın üç veya dört bulunur. O zaman ben burada diyorum ki tüm durumdan üç ve dördün bulunmasını çıkardığımda üç veya dördü bulmuş olurum. üç ve dört bulunuru çıkardığımda bulmuş olurum. Tüm durum üç elemanlı dediği için, eleman sayımız beş olduğu için beşin üçlüsü. Eksi, şimdi şuraya üç tane çizgiyi çizdim. üç ve dört bulunur dediği için üç ve dördü buraya yazdım. Buradan ne yapacağız şimdi? üç ve dördü atacağız. üç ve dördü attıktan sonra geriye bir, iki, beş yani üç eleman kaldı. üç elemandan bir tanesini dolduracağız. Yani buraya üçün birlisi yazıyorum. beşin üçlüsünün on olduğunu zaten söyledik. üçün birlisi de üç. yedi olarak bulunmuş olur diyoruz. Şimdi şunu da söyleyelim. üç veya dört bulunur diyorsa burada üç bulunma durumunu buluruz. dört bulunma durumunu buluruz ve her ikisinin bulunduğunu çıkarabiliriz. Yani bunu da uzun uzun da yapabiliriz. üç bulunma durumu, üçü yazdığımızda geriye kaç tane eleman kalmış oluyor? Bakın dört eleman kalmış oluyor. Onu yazarsanız dört bulunma durumundan da yine aynı. Ona göre de soruyu çözebilirsiniz ama daha uzun ve karışık oluyor. Gerek yok yani. Cevabımız yedi olarak bulunmuş oldu. yirminci örnekle devam ediyorum. dört kadın ve beş erkek arasından üç kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Bu grup kaç farklı şekilde seçilebilir diyor. Şimdi bana tüm kişi sayısı lazım. dört kadın ve beş erkek olduğu için toplam bunlar dokuz kişi. Ve üç kişi seçeceğim için de direkt dokuzun üçlüsü diyorum. dokuzla beraber üç tane sayı yazmam gerektiğini söylüyordu bana. dokuzun üçlüsü. dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç çarpı iki çarpı birdi. Sadeleştirme yapalım. dokuza böldüm böyle üç oldu. ikiye böldüm dört oldu. O halde cevabımız seksen dört olarak bulunuyor. dokuzun üçlüsünü çok kez bulmuştuk zaten diğer örneklerde de. Şimdi ikisi erkek birisi kadın olmak şartıyla kaç farklı şekilde seçim yapılabilir diyor bana. Kaç tane erkeğim var? beş. Kaç tanesini seçecekmişim? iki. O halde direkt beşin ikilisi diyorum. Çarpı dört tane kadından da bir tanesini seçmem gerekiyormuş. dördün birlisi diyorum. beşin ikilisinin on, dördün birlisinin dört olduğunu zaten söyledik. dört kere ondan kırk olarak bulunur. beşin ikilisini beş çarpı dört bölü iki çarpı bir yazmıştık. C şıkkı ile devam ediyorum. Şimdi dört kadın ve beş erkeğimiz vardı. En az biri kadın olmak şartıyla kaç farklı şekilde seçim yapılabilir? En az biri kadın diyorsa biz bir kadın, iki kadın, üç kadın olarak da bulabiliriz. Ya da tüm eksi Hepsi erkek dediğimde, hepsi erkek dediğimde tabii üç erkek anlamına gelecek. Tüm eksi hepsi erkek dediğimde en az bir kadın bulmuş oluruz. Tüm durum dokuzun üçlüsü. Hepsinin erkek olması da beş erkekten üç erkek seçeceğim anlamına geliyor. dokuzun üçlüsü dokuz çarpı sekiz çarpı yedi bölü üç çarpı iki çarpı birdir. beşin üçlüsü de beş çarpı dört çarpı bölü iki çarpı birdir. Çünkü beşin üçlüsü ile beşin ikilisi aynıdır. Burada sadeleştirme yaptığımda üç olur. Sadeleştirme yaptığımda dört olacağı için burası seksen dörttü. Zaten A şıkkında bulduk. beş kere dört yirmi. ikiye böldüğümde on. Yani cevabımız yetmiş dört olarak bulunmuş olur diyoruz. D şıkkına baktığımda şimdi en çok bir erkek diyor. En çok bir erkek diyorsa bir erkek veya sıfır erkek anlamına gelecek. Bir erkek veya sıfır erkek. Bir erkek dediğinde bir erkek varsa yanında doğal olarak toplam üç kişi olacağı için iki kadın olur. sıfır erkek diyorsa da üç kadın olur. Şimdi buna bakalım. Bir erkek beşin birlisi çarpı iki kadın dediğini için de dördün ikilisi dedim. sıfır erkek beşin sıfırlısı çarpı dört kadından da üçünü seçtim. dördün üçlüsü. beşin birlisi zaten beş. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. beşin sıfırlısı bir. dördün üçlüsü de dört oluyor. dördün üçlüsü şurada dört kere üç on iki, ikiye böldüm altı, altı kere beş otuz geldi. bir kere dörtten dolayı da dört. Yani otuz dört olarak bulunur diyoruz.